Şimdi Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Şahin Balcıoğlu'na ben gitmek istiyorum. Merhabalar.
Merhaba Zeliha Hanım.
Kolay gelsin. Öncelikle tabii büyüme rakamını biraz yorumlamak isteriz sizinle. Bölgenizde e, bunun yansıması nasıl gördünüz? İhracat durumu nedir bölgenin ihracatı ve ithalatı?
İhracatımız hızla artıyor çok şükür. İthalatımız e, son verilere göre, son ay verilerine göre e, ihracatımızdan daha az arttı. Bu aradaki açığın e, neredeyse tamamen kapanmasına sebep oldu. E, İhracatın artışı bizim gayretlerimiz mutlaka var ama e, Çin'deki Covid virüsünün Çin'de çıkmasının buna etken olduğunu düşünüyoruz. Çin'deki malların biraz daha az talep edilir hale gelmesini sağladı. E, bu da Kahramanmaraş'taki özellikle tekstil, e, paslanmaz çelik mutfak eşyası sektöründe ciddi bir canlanma, ciddi bir hareket ve talep getirdi. E, bu da doğal olarak bizi çok mutlu etti.
Peki şimdi paslanmaz çelik ve tekstil dedik. Tekstilin ana maddesinde, ham maddesinde sıkıntılar vardı bir dönem. Şu an durum ne? Yine e, paslanmaz çelik konusunda da çelikle ilgili e, ve ham maddelerle ilgili bazı e, hem fiyatsal açıdan hem de e, bulunma, bulunamama açısından sıkıntılar vardı tüm Türkiye'de, tüm dünyada. E, şu an durum nedir?
Şimdi dünyada zaten Covid bilmediğimiz, tanımadığımız, tecrübemizin çok işe yaramadığı yeni bir şeyle karşı karşıyayız. Bunu hep beraber aşmaya çalışıyoruz. Bu sıkıntıları bertaraf etmeye, bu sıkıntıların üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Bu sağlık sektöründe de, ticarette de, siyasette de bunu yaşıyor. Bütün dünya ülkeleri, milletleri yaşıyor. İşte bir yerde pandemi artıyor, yeni varyasyonlar çıkıyor, öbür tarafa gitmemesi sağlanıyor. Bir taraftan malların gitmesi, ham maddenin gelmesini sağlamaya çalışıyoruz gibi. Bunların hepsi devam ediyor. Hayat normal şartlarında devam etmeye çalışıyor. Ama ham maddelerin bulunmasında ve ham madde fiyatlarının dünyanın genelinde çok fazla artması insanları bu konuda biraz daha temkinli olmaya zorladı diye düşünüyoruz. E, pamuğun fiyatı arttı. Bizdeki iki sektör için söylüyorum, iki ana sektör için. Pamuğun fiyatı arttı. E, Bizde de dövizin fiyatı bir de üstüne arttı. Aynı şekilde paslanmaz çelik fiyatı arttı. Bizdeki döviz fiyatı arttı. Bunların hepsi doğal olarak piyasaya olumsuz yansıyor. Ama yeni tabirle tedarik zincirindeki kırılmaları oluşturmaya başladı. Çünkü Amerika'dan anlaşma yaptığımız firmalar, işte demişiz ki bir yıl boyu, yılın başında anlaşma yapmışız. Sizden her üç ayda üç bin ton, beş bin ton pamuk alacağız bizim firmamız için. Anlaşmışız, imzalamışız, bunu kararlaştırmışız. Ama Amerika'daki insanlar fiyatın biraz daha yükseleceği düşüncesiyle, ki her gün onlarda da artış var. Bu artışla biraz daha kar edebilmek adına bizim arkadaşlarımızın malını yüklemiyor, yükleyemiyor, yükleyemediğini söylüyor. Gerekçe olarak da bildiğimiz klasik bahaneyi, konteyner bulamadığını söylüyor. Bu bize şöyle yansıyor. Bu aynı şey e, paslanmaz çelikte de yaşadığımız bir hadise. E, buraya ham madde gelmeyince, pamuk gelmeyince iplik fabrikası iplik yapamıyor. İplik yapamayınca örgü, dokuma tesisleri çalışmıyor. Kumaş olmayınca boya ve konfeksiyon çalışmıyor. Buralarda aksamalar çıkıyor. Şu ana kadar altından kalkamayacağımız bir sıkıntı yaşamadık. Ee, ama bundan sonra ne yaşarız, nereye kadar yaşarız, bunu da henüz bilmiyoruz. Bunun benzeri bir e, yapıyı biz yılbaşında yaşamıştık. O da Şubat, Mart aylarında e, tekstil için elastan iplik, bizim piyasamızda likra diye tabir edilen elastan iplik bulamadık. Doğru tabirse işte bizim günde yüz kilo elastan ipliğe ihtiyacımız varsa bulabildiğimiz, ki fiyatı dört buçuk beş dolarken bir öncesi yıl yirmi iki dolarlara kadar çıkmış ve yirmi iki doları verdiğinizde elastan iplik alamıyordunuz. Dolayısıyla elastan iplik olmayınca her şeyiniz vardı. Pamuğunuz var, ipliğiniz var, örgü boş duruyor, dokuma boş duruyor, boyahane boş duruyor ama siz mal yapamıyorsunuz çünkü elastan iplik yok.
Evet.
Neden? Elastan iplik daha önce yalnızca mayo kumaşlarında ve e, hanımefendilerin üst giysilerinin bir kısmında kullanılıyordu. Ama şimdi, şimdi her şeyde kullanılıyor.
Ha.
Kot pantolonların dizleri kotlaşmasın diye onlar dahil her yerde kullanılır hale geldi. Dolayısıyla zaten bu pandemi durma, kapanma, üretimi durdurma, geçen yılın e, Nisan, Mayıs aylarında yaşadığımız hep beraber olayla bir aksaklık başladı ve bu aksaklığın sonucunu gördük.
Hı hı.
Aynı şekilde paslanmaz çelik sektörümüzde cam kapak bulamadık. dört ay önce sipariş ettiğimiz cam kapağı alamadık. Ne zaman alacağımızı da bilemiyorduk. Dediğim gibi bunlar Şubat, Mart aylarında yaşadığımız olaylardı.
Hı hı.
Müşterilerimiz kayboldu, siparişlerimiz kayboldu. Bunlar gitti ama bunlara rağmen şükürler olsun biz ihracatımızı e, Eylül ayında yüzde yetmiş iki artırmışız daha önceki yıllara, aylara göre. Bu ay biraz daha düştü Ekim ayında.
Peki. Evet.
Kasım ayında ne olacak bakacağız. Ama dediğim gibi biz bunun altından kalkarız diye düşünüyoruz.
Evet.
Para çok iyi bildiğiniz gibi ürkek bir şey, korkak bir şey. Eğer sakin değilse, liman güvenli değilse korkup kaçıyor.
Hı hı.
Bunu kaçırmamak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Dediğim gibi en başta söylediğim bunlar bizim gayretlerimiz var bu işte ama Çin'in uzak olması ve Covid'in Çin'de çıkmış olması Avrupa'da ve Amerika'da bir kısım siparişlerin bize dönmesinden dolayı biz bunları yaşadığımızı zannediyoruz ve bunun üstesinden gelebiliriz diye düşünüyoruz.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunları da atlatacağız, e, göğüsleyeceğiz.
Peki.
Biz normal yılbaşından sonra yeni normal düzenimize tekrar başlarız diye düşünüyoruz.
Peki şimdi şunu da soracağım size. Şimdi biz sanayicilerle, sizler gibi oda başkanlarıyla konuştuğumuzda finansmana erişim konusunda biraz sıkıntılar olduğu ifade edilmişti. Ee, hem faizler e, bir kere düşülen bu politika faizi sonrası kredi faizlerinde almak almak istediğiniz kredi faizlerinde bir yansıma görüyor musunuz? Onu merak ediyorum. Finansmana erişim noktasında yaşadığınız sıkıntılar en çok nerede, e, nerede tıkanıyor varsa?
Şimdi faizle para almayı imalatçı çok istemiyor zaten. Kazancını faize vermeyi istemiyor ama sıkıştığı, daraldığı yerde ve zamanla yarıştığımız şu günlerde bunu kullanmak istiyor. Krediye erişimde her zaman bir başka gerekçeyle bunu en, bunda sıkıntılar yaşıyoruz maalesef. İşte daha önceki geçmişinizde olan ya da bu pandemiyle ilgili yaşadığınız sicilinizdeki herhangi bir eksiklik ya da aksaklıktan kaynaklanabiliyor. Daha önceleri benim genel müdürlerimize söylediğim, banka genel müdürlerimize yüzde üç yüz teminatla veriyorsunuz diye yok diyorlardı. Maalesef e, eksperlere sorumluluk verildikten sonra yüz liralık bir teminat gayrimenkulü altmış yetmiş liranın üzerinde değerli almanız mümkün değil. Aynı şekilde bankaya gittiğinizde size bir de marj uyguluyorlar. yüz lira alırsanız yüzde yirmi, yüzde elli fazlasını teminat vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla yüz lira aldığınızda üç yüz lira belki yüksek ama iki yüz elli lira, iki yüz yetmiş lira karşılığında bir şey bırakmanız gerekiyor. Bu da arkadaşlarımızı zorluyor, sıkıntıya sokuyor.
Daha önceki dönemde pandeminin başında K G F ile bunu hükümetimiz aşmaya çalıştı. İyi niyetle yola çıktı ama bankanın hesaplarını birebir inceleyen kişiler değiliz. Bunlara ulaşan ya da bunları irdeleyebilen belki bilgi birikimimiz de yeterli değil ama tahminimiz şu yönde: bu paralar keşke piyasaya aksaydı dedik ama o paralar piyasaya akmak yerine bankalardaki diğer banka borçları kapandı. K G F borçları olarak yer değiştirdi. Şimdi yeni bir K G F'nin tekrar sunulması, biraz daha iyimser şartlarda sunulması piyasayı hareketlendirecek. Bu yaşadığımız olumsuzlukları da beraberinde kaldıracak, telafi edeceğini düşünüyoruz. Bugün buna ihtiyaç var.
Evet.
Yetkililer bunu çalışıyorlar diye biliyoruz. Geçenlerde yaptığımız bir toplantıda Ziraat Bankası Genel Müdürümüzü Maraş'a davet etmiştik. O burada bunu açıkladı. K G F'nin de çalışmasının yapıldığını açıkladı. O biliyorsunuz aynı zamanda Bankalar Birliği Başkanlığı görevinde yapıyor. Dolayısıyla tüm bankalar adına böyle bir e, bilgi verdi. Heyecanla bekliyoruz. E, olmasını istiyoruz. Çünkü dediğim gibi e, insanlar bazen elindeki malı satmaktan korkuyorlar şu an. E, ya yerine aynı malımı koyamazsam, yüz kilo malı sattığımda yerine yüz kilo koymak istiyorlar. Zarar etmek istemiyorlar ama döviz her gün artınca e, korkudan malı satmakta biraz daha e, temkinli davranmaya çalışıyorlar. Bu da dediğimiz gibi tedarik zincirinin kopması diye tabir ettiğimiz aksaklıkları beraberinde getiriyor.
Peki e, istihdam tarafı e, son bir iki dakika, istihdam tarafı bu, bu dönemde çok e, yara aldı mı bu yıl içerisinde? iki bin yirmi bir için konuşuyorum.
Kahramanmaraş'ta almadı. Dediğim gibi üretimimiz devam ediyor. E, taleplerimiz artarak devam ediyor. E, dolayısıyla bizim pandeminin başıyla sonu arasında istihdamda yüzde dokuz, dokuz buçuk gibi bir istihdam artışımız var. Azalmak yerine.
Evet.
Kahramanmaraş'ta zaten bir taraftan da kapasite artırımına giden firmalarımız var. Bu sebeple bizim istihdamı azaltmak bir tarafa, istihdamı artıran bir yapımız var.
Evet.
Buna zaten gayret ediyoruz. Her ay pandeminin başından bu yana her ay kontrol ettiğimiz istihdamda bir artış, bir artış, bir artış. Aynı şekilde ihracatımızda bir artış sürekli gözlemliyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor tabii.
Şahin Balcıoğlu, çok teşekkür ediyorum size verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum Zeyla Hanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi çalışmalar. Evet, İş Dünyası'nın sonuna geldik. Saat on yedide sonra on dokuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.